Her namaz Fatiha veya anahtar olarak da bilinen Kur'an'ın ilk suresinin okunmasıyla başlar. Fatiha kalpleri Allah'ın hidayet nuruna ve şifasına açar. Surede yer alan ve bütün vahiyinin özeti olarak adledilen 7 ayete Kur'an'ın anası denir. Fatiha suresinin ayetleri ilahi aleme açılan kapılardır. Zira bize hidayete nasıl erişebileceğini açıklamakla birlikte aynı zamanda Allah ile nasıl irtibat sağlayabileceğimizi de gösterir. Allah'ın sonsuz merhametinin beyanı olan Bismillahirrahmanirrahim niyazının ardından Fatiha, Elhamdülillah yani alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun sözüyle başlar. Bir diğer deyişle Kur'an Allah'a hamd ve şükürle başlar. Çünkü şükür Allah'ın varlığının tadına varmanın öncülüdür. İdrakımız şükrettiğimiz zaman şu ana odaklanır ve sürekli üzerimize yağmakta olan ilahi sevgiye mazhar olmamızı sağlar. Fatiha yalnızca namazın ayrılmaz bir parçası değildir. Bize aynı zamanda Allah'a yakarmanın adabını da öğretir. Fatiha suresinin tercümesi şu şekildedir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla hamd alemlerin Rabbi, Rahman Rahim hesap ve ceza gününün maliki Allah'a mahsustur. Yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi doğru yola, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanlarınkine ve sapkınlarınkine değil. Fatiha suresi 1 ila 7. Fatiha suresi bizi Allah'ın yüceliğine şehadet etmeye davetle başlar. Surenin ilk birkaç ayeti bize Allah hakkında bilgi verirken takip eden ayetler bu bilgiyi amele nasıl dökeceğimizi bize anlatır. Yalnızca sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz. Fatiha suresi 5. Allah'ın hem bu dünyanın hem de ahiretin maliki olduğunu kavradığımızda doğal olarak bize hidayet etmesi için Allah'a dönmeye meylederiz. Zira biliriz ki yaşamlarımız hakkında tek söz sahibi olan O'dur. Hamd ve şükrümüzü beyan edip O'na olan bağlılığımızı ifade ettikten sonra Ondan niyazımızı dile getiririz. Bizi doğru yola, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanlarınkine ve sapkınlarınkine değil. Fatiha suresi 6 ila 7. Fatiha, talip olana mana yolunu Allah ile başlayıp Allah ile son bulacağını öğretir. Nihayetinde bizi Allah'a kulluk etmeye teşvik eden şey, ihsan ile bize bahşettiği sayısız lütuf üzerinde tefekkür etmektir. Ancak bundan sonra ilahi hidayet için Allah'a teslim olabiliriz.
Zahir ile batın tevhidinin bir göstergesi olarak namazın vakitleri dahi dünya ile güneş arasındaki semavi dansa göre belirlenmiştir. Dünya güneşin yörüngesinde ilerlerken bir yandan da kendi ekseni etrafında döner. Bu da güneş ışınlarının yer küremize 5 farklı seviyede tezahür etmesine sebebiyet verir ki bunlar namaz vakitleri olarak belirlenmiştir. Bazı alimler günün ilk namazı vaktinin şafaktan önce fecir olduğunu belirlerken kimileri de ilk namazın güneşin batışıyla vakti giren akşam namazı magrib olduğunu öne sürer. Hicri takvime göre her yeni gün gün batışıyla başladığı için bizde de burada günün ilk namazının akşam namazı olduğu görüşünde hareket edeceğiz. Hangi fikri benimsersek benimseyelim, Allah'ın her namaz için farklı vakit dilimleri tayin etmesi her vaktin manevi bir önem arz ettiğini kanıtıdır. Günün farklı evreleri gün içinde yaşadığımız fiziksel ve manevi hallerin sembolüdür. Gün, güneşin ufukta kaybolup karanlığa doğru çekilmesi, sonra ufukta belirerek yavaşça zirveye doğru yükselmesi ve yeniden yolculuğunun başladığı yere doğru secde etmesiyle tamamlanır. Günlük namaz vakitleri de bu semavi alemle uyum içinde olduğundan namaz fiziksel ve ruhsal olarak yaşadığımız tüm sapmalarda farkındalığımızı yeniden Allah'a çevirerek iç ve dış uyumumuzu sağlamamıza yardım eder. Magrib yani akşam namazının vakti güneş batıp bulutlar kırmızı ve turuncu elbiselerini çıkardıktan sonra girer. Akşam namazı göklerin nurundan bu dünyanın karanlığına doğru yolculuğumuzun sembolüdür. Güneşin ufukta secde edip batması gibi ruhlarımız Allah önünde secdeye dururken batan nefislerimiz olur. Ancak ölümün karanlığı önünde secde edersek ebedi hayatın şafağında yeniden doğabiliriz. Onun için yeniden doğmadan önce ölmeliyiz. Tam da bu sebeple manevi yolculuk nefsin dünyevi bağlarının ölümüyle başlar. Yeryüzünde ilahi aşkın halifesi olmak için önce Allah'a teslimiyetle boyun eğmeliyiz. Gece namazı ya da diğer adıyla yatsının vakti gökyüzü renklerinin gece karanlığından kaybolmasıyla başlar. Bu vakitte ibadete yönelmek bedenin nefsi tamamen Allah'a teslim etmesinin sembolüdür. Gecenin bu belirli vaktinde namaz kılmakla farkındalığımızı ölümlülükten ölümsüzlüğe, zandan hakikate, yok olmaya mahkum olandan ebedi olana çeviririz. Bu vaktin namazı ölüm mevsiminin ve daha sonra ilahi nurun varlığıyla yeni bir doğuma dönüşecek olan yenilenmeyi sembolize eder.
Sabah namazının vakti günün en sessiz ve dingin zamanı olan şafak sökmeden evvelki o koyu karanlıktır. Her ne kadar fecir sözcüğü şafak anlamında kullanılsa da Arapçada birdenbire ortaya çıkmak anlamına gelen inficar kelimesinden türemiştir. Şafak vaktinin geceyi gündüzden ayırması gibi fecir namazı da gaflet karanlığını idrak nurundan ayırır. Bedenin bu vakitleri zayıflığı latif semavi alemlerle kesif dünyamız arasındaki sohbet için açık bir iletişim kanalı oluşturarak ruhun bu sohbete tanık olmasını sağlar. Sabah namazı bize yaşamdaki en yüce amacımızın hatırlatır. Şafak karanlığı giderirken tekbir 18 ve günün üzerindeki perde kalkarken Allah zikrine demir atmamızı sağlar. Mana yolculuğumuzu gece başlar ancak fecir vakti ruh ışığının yepyeni bir manevi ufukta yükselmesine işaret eder. Zuhur yahut bilinen adıyla öğle namazının vakti gaflete en açık olduğumuz günün en yoğun zamanında güneş tam tepedeyken girer. Günün bu vakti dünya hayatımızın çoğu zamanki halinin bir sembolüdür. Ezeldeki ruhun doğumdaki teslim anı ve ardından gelen ölüm anında iman nuruyla istirak hali bu zaman hayallerimizin peşinden koşarken dünyevi arzularımızın ateşini cayır cayır yandığı coşkun ve etkin bir feyiz anıdır. Rekabet dünyasına adım atarken arayış ve mücadele sürecinde kaybettiğimiz sabrımız nedeniyle öfke, kibir, huzursuzluk duygusu giderek yoğun bir hal alır. Zahiren kendimizi herkesten daha iyi olmak için şiddetli zorlarız ki bu aslında ayrılıkların, ikiliklerin sebebidir. Batında ise aslında Allah'a sıkı sıkıya tutunmuş olan ruhumuz benlikte olan bağlarından kurtulmaya ve vahdet denizine kavuşmaya çabalar. Öğle vaktinde mevcut güçlü enerjileri yükselen farkındalık haliyle Allah'a bedensel kazanç yerine ruhsal tekamüle yönelir. Günün bu vaktindeki namaz başka şeyleri talep ediyormuş gibi görünsek de aslında nihayetinde talep ettiğimizin yalnızca Allah olduğunu hatırlarız. Namaz güne derin bir amaç duygusu katarak harekete geçmeden önce düşünmemizi salih verir. Bu da geçici arzuların esintisinin bizi yoldan çıkarmasına engel olur ve Allah'ın huzurunda sebat kazanmamızı sağlar. Asır yahut ikindi namazı güneşin yavaş yavaş ufukta yöneldiği ve gölgelerimizi boynumuzun iki katına kadar uzattığı zaman dilimidir. Hayat yavaşlarken gün de olgunlaşır. Ancak gün batımı yaklaşırken uyku halindeki arzularımız, şehvet, açgözlülük ve kıskançlık bizi raydan çıkarmak üzere bekler. Geçici duygu ve düşünceler arasında Allah'a yönelmek bu dünyadaki amacımızın maddi kazanç sağlamak olmadığını hatırlamaya yardımcı olur.
Kalplerimizi Allah ile uyum içerisinde tutmak, onları iman bahçelerini talan etmeden önce nefsani arzuların ateşini söndürmeye yarar. Manen günün bu vakti olgunluk halini ve dünya hayatının sonuna doğru daimi yolculuğu sembolize eder. Beden günün yorgunluğuyla yavaş yavaş kuvvetten düşerken tamamlanması gereken şeyler listesinin sonu asla gelmeyecek gibi görünür. Dolayısıyla düşüncelerimiz hala zihnimizde dönme dolap gibi dönüp durmaya devam eder. Günün bu son saatlerinde yaptığımız secde ile Allah'ın her şeyi kuşatan sevgi ve merhametine teslim olur ve endişelerimizi omuzlarımızdan dökülüp gittiğini görürüz. Bu vakitlerin namaz bizi bitmek bilmeyen korku dalgaları arasında alıp ilahi emanet gemisine eriştirir. Ölümden ve bilinmeyenden duyulan endişe, huzur teknemizi sarsarken namaz sayesinde kalplerin ancak kendisini arınmakla huzur bulduğu Ra'd suresi 28, Allah'a dönerek güven ve istikrar hissine kavuşuruz. Dünyanın dört bir yanında farklı zaman dilimlerinde yaşayan Müslümanlar sayesinde her gün her dakika birileri secde etmektedir. Belirtilen özel ibadet vakitlerinin haricinde Müslümanlar günün her anında arzu ettikleri dil ve biçimde kalplerini açıp Allah'ı zikrederler. Sufiler eğer Allah bütün dualarına icabet etseydi bu yalnızca senin hayatını mı yoksa tüm dünyayı mı değiştirsin isterdin diye sorarak bize dualarımızın daha cömert ve kapsayıcı olması yönünde öğütte bulunur. Başka bir deyişle sadece kendimiz için değil tüm yaratılmış için dua etmemiz tavsiye edilmektedir. Kur'an bize Allah'ın içtenlikle sevenlerin yalnızca günlük namaz ibadetiyle yetinmediklerini, onların ayaktayken, otururken ve yanları üzeri yatarken Allah'ı anıp göklerin ve yerin yaratılışı üzerinde düşündüklerini Ali İmran Suresi 191 söyler. Allah bize ilahi nefes ile sürekli olarak yaşam bahşettiği için onu her anımızda sevgi ve şükürle zikretmeye devam ediliriz. Okyanus dalgalarının zaman içinde devasa uçurumları kum zerreciklerine dönüştürmesi gibi namazın tekrar eden duası nefs dağını yerle bir etmeye yardımcı olur. Huşu içinde kıldığımız namaz ruh kumaşını ilahi idrak denizinde ıslatmaktadır. Deri rengini korusun diye sürekli boya güvertelerine batırılır. Bunun gibi Allah'a tekrar tekrar yönelmekle ruhlarımız önce onun sonsuz çeşitliliklerini rengine bürünür ve nihayetinde ilahi lütfun güzelliğiyle kalıcı olarak boyanır. Bakara Suresi 138. Günde 5 vakit namaz kılmak kolay değildir. Ancak samimi mümin için namaz itaat etmekten çok daha fazlasıdır.
Namaz Allah'ın cömertlik denizinde yüzerek bize yeryüzünde ilahi iradeye bir gün daha fazla hizmet etme lütfunu bahşettiği için şükürle ruhumuz tüm zerrelerini o denize batırmaktadır. Her bir nefes, her bir kalp atışı için Allah'a nasıl muhtaç olduğumuzu, ne derece kırılgan olduğumuzu yine acziyetimizin farkına vararak anlayabiliriz. İlahi aşk ummanına ne kadar çok dalarsak namazın bir zorunluluktan ziyade bir ilahi lütuf olduğunu o derece kavrarız. Allah aşıkları ibadetlerini işe dönüştürenler değil, işlerini ibadete dönüştürenlerdir. Namaz Yaradan'la olan muhabbettir. Allah'a ondan bir şey istediğimiz için değil, bize verdiklerinin şükrünü eda etmek için ibadet ederiz. Şunu unutmamak gerekir ki Allah dualarımıza her zaman karşılık verir. Sadece bizim istediğimiz biçimde değil. Hazreti Ali'nin buyurduğu gibi bazen dua kabul olmaz. Zira farkında olmadan kendimiz için faydasız bir şey talep etmişizdir. Allah gerçekleşmesini ümit ettiğimiz şey için dua etmemizi ister. Ancak bilmeliyiz ki o bize ihtiyacımız olanı ancak ihtiyacımız olduğu anda verir. Allah Kur'an'da beni anın ki ben de sizi anayım. Bakara suresi 152 buyurur. Onu unutursak Allah bizi elbette unutmaz. Ancak onu methetmekle onun yaratıkları olarak kendimizi de yüceltmiş ve methetmiş oluruz. Sufiler der ki Allah'ı methetmek onu değil bizi kutsar. Allah'ın bize duyduğu sevgi ona ibadet ve kulluk etmemizle ilgili değildir. Tam tersine onun koşulsuz sevgisi bize ibadet ve kulluğa sevk eder. Biz de onun sevgisi için değil, onun sevgisi yüzünden ibadet ederiz. İlahi kudret bize ilham vererek ibadete yöneltir ve biz de ibadet esnasında aynı ilahi güçten yardım dileriz. Hz. Mevlana'nın sözünde olduğu gibi ben bir dağım, sesim, yarın sedasının aksidir. Allah her şeyi kuşatan sevgi ve merhametiyle bizi takip eder. Sufilerden biri şöyle söyler. 30 yıl Allah'ı aradım, sonunda anladım ki arayan o, aranan benmişim. Allah'ı bulamazsınız çünkü Allah kayıp değildir. Kayıp olan ve bulunması gereken bizleriz. Namaz zamanın başlangıcından beri var olan Allah'ın sonsuz nimetlerinden bir nimettir. Ancak idrakimizdeki eksiklik bunu görmemize engel olur. Allah diline istemeyi bahşettiyse bil ki sana vermeyi de murat etmiştir. İbn Ataullah el-İskenderi. Allah'a kulluk onun lütfu sebebiyledir. Hiçbir şeye muhtaç olmayıp da bize her şeyi verene biz ne verebiliriz ki?
Ağzımızın içinde dilimizi oynatıp da ona hamd etmemizi sağlayan yine O'dur. Şükretmenin kendisi şükür gerektirir. Zira şükür Allah'ın lütfudur. Güneşin dünyayı kendi yörüngesine doğru çektiği gibi Allah da bizi ilahi muhabbetin çekim kuvvetiyle kulluğa doğru çeker. Allah'a samimi bir kalple yakardığımızda görürüz ki biz onu sevmeden önce o bizi sever. Biz ona dua etmeden önce o bize dua eder ve hayatımızı onun yoluna adamamızı istemeden önce o bize hayat verir. Namaz esnasında olduğumuzu sandığımız kişiyi geride bırakır, sakladığımız maskeleri bir kenara atar, bu fani dünyaya sıkı sıkıya yapışmış bulunan ellerimizi gevşetir ve kalplerimizi etrafımızdaki herkesi ve her şeyi kuşatan ilahi aşkla şifa bulması için açarız. Namazı dünyevi tecellilere duyulan özlemin aslında Allah'a duyulan derin bir iştiyak olduğunun ruha gösteririz. O halde geçmişimizin, içinde bulunduğumuz durumun veya günahlarımızın bizi değersiz hissettirmesine, Allah'a yönelmemize engellemesine izin vermemeliyiz. Allah bizi biz olduğumuz için sevmez. Bizi sever çünkü o sevginin kendisidir. Birçok insan için namaz esnasında dikkatini yoğunlaştırmak bitmek bilmeyen bir mücadele gibidir. Gerçekte de camilerde kıble duvarında bulunan ve cemaatle namaz kılınırken imamın durduğu yerin daire şeklindeki bölümünün adı veren mihrap sözcüğü köken olarak harp yani savaş kelimesinden türemiştir. Esasen yönümüzün kıbleye dönüp namaza durduğumuzda ruhumuz ile bitmek bilmeyen isteklerin peşinde koşan nefsimizin arasında mücadele başlar. Namaz bir yandan bize günde 5 kez Rabbimizle mahrem bir sohbet imkanı tanırken, diğer yandan dünyevi cazibelerin etkisinden kurtulmak için çabaladığımız bir savaş alanı haline gelir. Bununla birlikte namaz esnasında huşu ve itina yalnızca çaba ile değil, Allah'a derinden teslimiyetle sağlanabilir. Dikkatimizi dağıtan unsurlarla savaşmaktansa onların üstesinden gelmeye çalışmak için Allah'ın inayetini dileme çabamıza yardımcı olabilir.